0-15 yaş oyununu da geçemiyorsak utanın ya. O fabrikadan kurtardığınız için minnettarım.
Eren burada mı?
Buradayım kanka, demin öldüm.
Allah.
Allah Allah, şaka yapıyor.
Hayır öyle değil, normal yolda köprüden atlayamadım. <laughs>
Oğlum Allah Allah, sen yok muydun oğlum orada?
Kasımlar kovalıyor hasımlar.
Yoktum kanka.
Abi bunlar örümcek mi?
Örümcek korktun ha.
Baba önümdeki kimse speedrun herhalde.
<laughs> Sağ ol kanka. Her zaman.
Welcome. <laughs>
Taşa dokunacağım gittiğim gibi.
Oradan hemen sol.
Nerede?
Taşa dokun sol.
Dokundun mu?
Oğlum buraya solda bir şey yok.
Hadi dokunun oğlum şuna.
İlk taşa dokunun la. Sol. Oha Yozgat'a bak.
<laughs>
Furkan ne oldu? Furkan yok herhalde.
Furkan dead olmuş kanka galiba.
Lan Mefta.
Big House, basketbol court. Ben basketbol kortuna gidiyorum kanka.
Ya şunları alın lan.
Bize de bir şey bırakaydınız. Oha, o ne lan?
O taşa dokun koş diyen kimdi?
Ona avrat.
Ben basketbol kortuna gidiyorum kardeş. Furkan gel basket oynayak.
Çok karanlık ya.
Hop basket.
2'ye 2, 2'ye 2, 2'ye 2.
Hop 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 hop. Aa.
<laughs>
Al al.
Neyle alıyoruz topu adamdan?
LeBron James. Aman.
Smaç basamadım be.
Oğlum vurma, delikanlı gibi oynayın lan.
Hocam faul var hocam. Sen de mi oynamak istiyorsun?
O ne lan?
Hiç.
Beyler bu da oynamak istiyormuş.
Aa bak bu da oynamak istiyor. Slenderman de oynamak istiyor bu.
Gel. Gel. Gel.
Pas verme var mı? 2'ye 2 oynayalım, gelsenize.
Gel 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 gel. Mimmi.
Vatan, Baki gel gel 2'ye 2, 2'ye 2.
Kim kim oğlum anlamıyorum ki ben.
Kim Eren?
Kart göster, kart göster, kart göster.
Lan çalma.
Kim? Bunun topu elinde olanı göremiyorum.
Benim ben.
Ha. Kimi alıyorsun Eren? Al birini.
Ben vatan aldım.
Tamam. Hangi pota?
Kanka tek pota işte.
Eren.
Ha.
Tamam başla. Pas pas Baki değil mi? Kimde top bilmiyorum.
Bende değil, bende değil. Ben söylerim. Bende şu an. Attım. Ah be.
Helal. Girdi mi? Pas at, pas at.
Girmedi galiba. Atamıyorum. Atamıyorum. Aldı.
Allah.
Aldım ben de. Neredesin? Benden yeri aldı.
Buradayım, zıplıyorum. Aldım aldım. Aha oy.
Oy.
Sakin olacaksınız beyler.
1-0.
Hoppa. Hadi bakalım.
2-0 beyler.
Gel gel, nereye gidiyorsun gel.
Oha.
Hop. Aldı elim. Sikerim ha.
Oy. Oğlum ağır geliyoruz lan.
Hop. Allah pas attım kardeş, gitti mi?
Aldım aldım.
Kimde şu an? Bende mi? At salla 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 salla.
Attım attım attım.
Hop.
Ah be, döndü potadan.
Ah be. At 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 at. Aldılar aldılar. Aldım Eren'den.
Aldılar mı?
Atamadı Eren, atamadı.
Aga yabancı geldi, durun.
Yendik beyler.
Oğlum biri fazla lan gene burada.
Yabancıyı gömün abi. Lan hayırdır lan.
Oğlum biri fazla.
Evet kanka, yabancı cisim gir.
Yürü lan. Siktir lan.
Çık lan.
Çık lan oğlum. Sağ bizim lan.
Çık lan.
Sağ bizim lan.
Bir şey deneyeceğim. Buradan öbür potaya atılıyor mu acaba? Dur bakayım.
Denesene be.
Oha kanka. Tam şatım. Dur bir bakayım.
Buradan oraya atılıyor mu?
Verse ha denesene be.
Mi geldi lan, mi geldi.
Oğlum bu ne lan? Oğlum nerede? Oha.
Abisi bunlar da oynayacakmış abisi.
<laughs>
Mesafe tanımıyor.
E'ye tutarsa abisini görürsün.
Ne oluyor oğlum?
AWP yedik amına.
<laughs>
Hadi gidelim usta ya. Hadi gidelim.
Hadi go.
Baba.
Topa da ihtiyacımız yokmuş. Bunu da yapmadan gitmeyeyim de neyse. <laughs> Eren hala kimlikle geziyor.
Kanka inanmıyorum hiçbirinize. El feneri yok, bir şey yok.
Yozgat'ta tek bina var.
Nereden bulacağız ya?
Yozgat çok.
Havada bir şey mi uçuyor ya?
Bir de bu ne harbiden?
Öyle öyle. La durun.
Şuura üfleyeceğim lan, çıkın oğlum. Oğlum siz nasıl birbirinize vuruyorsunuz ya? Vatan?
Sikerim bak ha.
Peki hangi tuş o? Lan hangi tuş Allah için değil.
Oğlum bak.
Çok zevkli.
Sikerim bak ha. <laughs> E'ye basıyorsun E'ye.
Hah öttürdüm. O ne lan?
Araba geldi.
Ne geldi? Aha.
Pet Shop geldi.
100 coin.
<laughs> Vatan tasması yoktu vatan.
Aha.
Oğlum ne diyorsun lan?
Özür dilerim vatan. Lan bu. Aga vurma tuşu ne? Dur be, bir dursun belki. Ha.
Ne lan?
Ha.
Bakayım oğlum.
Hadi gidelim. Aldınız mı, yaptınız mı
Bak
Takip ediyorum elinde.
alışveriş?
Vuvuzelalı'yı takip ediyorum.
birimiz yabancı, Arda'da bir tane fake var.
Ben almadım lan bir şey.
Enterne'de satıyor mu?
Kanka mayın var.
Paramızın yetmediğine kızıyorum olduğu.
Kanka.
Parayı nereden görebiliyoruz oyunda olan?
Hava bas oldu. Ortak ama ha.
Oğlum patlarsın ha.
Fark ettim kanka.
Şişe bulmak lazım ona.
Gelin girelim mi eve? Bunlar içerideymiş vatan.
Vatan şuna bassana. Zor tim var, çağıracağım seni.
Neye?
Şuna bassana.
Bakayım. Ha bastı.
Ananı.
<laughs> Kanka basan kişi ölmedi, herkes öldü.
Kanka.
Eren Zort'um var, çağırsana beni.
Kanka çağırsana kanka.
Eren Zort'u ile çağırırsa.
Kanka yok oldum.
Kanka çağırsana kanka.
Eren'in bağırsak benim ağzıma girdi.
Kanka çok garipti ya. Şunu bir daha izleyek ya, durun. Bu ne? Kanka Vatan burada mı? Sen Vatan mısın? Konuş.
Selam.
Tamam. Hadi gel. Diğer oyuncular bekleniyor.
Aa pardon, ben evi geziyordum. Neredesiniz?
Alt kat.
Aşağı gel, asansör asansör.
İndir kaptan.
Buradan kaçıncı kata?
Kendi ayarlayacaktır herhalde.
Bu arada burada bekleniyor kanka.
Aa,
Wow, wow, wow! I haven't seen anyone here in a long time.
Ne oluyor lan?
What brings you here? Anyway, no need to drag this out. I don't understand your language. I can get you out of here. You can take the elevator behind me and leave from here.
Kesin tuzak bu.
Aynen kanka. Başka kanka ne yapıyoruz? Ne oluyor lan?
Ne bizi diğer dünyaya gönderiyor herhalde.
Kanka herhalde ışınlıyor bizi.
Kanka bu boş ya.
I tricked you. Do you think it could be that easy? Look around. There's a strange quantum elevator. It needs a powerful energy source to work. Normally I wouldn't help you, but I'm sort of warm up to you.
Dışarıdaki şeyleri elektriğe takacağız büyük ihtimalle.
If you go to the three cabins around here and start the generators, you can supply the energy. Be nice to my neighbors' houses.
Kabini arayarak güçlü bir enerji kaynağı.
Bana fener buldum.
Bekle gel bak burada. Gel gel. Kanka 2-2 bölünelim mi?
Bölünelim.
Tamam.
Ama öldüğümüzü nasıl bileceğiz?
İşte herkes Allah'a emanet. O zaman hep beraber gidelim. Kanka şu X işareti ne?
Üst kata baktık mı? Gelin bir üst kata bakalım mı?
Adam özellikle komşularıma saygılı ol gibi bir şey Bu ne lan?
Beni benden alırsan
Oha!
<laughs>
seni sana.
Konuş konuş.
Hazırsanız başlıyorum.
Birinci sıkıldı, gir gir.
Hey! Beyler.
Flütü alsın la biri flüt gene.
Siz geçin bir de.
La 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 la.
Çalın lan.
Kardeşim biri şunu alabilir mi?
Ha bekle akor.
Vatan tut hadi ben söylerim tut.
Ben geçir. Sesim düzeldi mi? Var mı ses?
Evet var.
Var.
Geliyor değil mi sesim?
Evet evet.
Geliyor.
Ben ne sana taparım, ne seni ararım, ne trip atarım. Sen ne beni oyala, ne omuz ovala.
Furkancığım Furkan siktir et. Valla sadece enstrüman çal kanka gel.
<laughs> Çok mu kötüydü usta ya?
Evet ama.
Arkadaşlar ben bu ekipten ayrılıyorum. Allah'a emanet.
Hadi devam devam go.
Aşağı atlayamadım lan.
Ama şişeyi alın da.
Adam harbi harbi intihar edecek.
Kanka burada bir şeyler var.
Hadi gidelim.
Gitar bende dursun.
Buradan vatanın götüne vurayım.
Ne diyorsun la?
Ha kapı kapalı açtım. Ha bekle arka.
Kim flütle dolaşıyor hala amına koyayım ya.
Zorti var burada, isteyen var mı?
Kardeşim azalt azalt.
Allah var Allah. <laughs> Pardon yakalandık.
Oğlum burada bak eşyalar var. Gelin alın bunları.
Ya Slenderman geldi. Nereye gidiyoruz?
Gel gel gidiyoruz artık. Go. Buraya baktık mı? Ha şunu bir çalıp durmayın la. Başım ağrıdı. <laughs> Hadi go gidiyoruz.
Bakalım burada bir şey yok ya.
Ha, kapı kapalı açtım.
Kanka yerde mayınlar var. Dikkat edin.
Ne mayını la ha?
Bak şu. İstiyorsan bas hepimiz ölelim ama. Komşuları rahatsız etmeyin dedi ama nasıl etmeyeceğiz? Evin içinde radar. Diğer salaklar nerede?
Kardeşim önceden haber vereceksin.
Tamam o zaman.
Var
Ha geliyoruz diyeceksin.
Lan Lale.
Ne oluyor lan?
Bir şey isteyen var mı?
Oğlum el feneri satmıyor ki bu ya.
Biri...
Le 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 le.
Ne oluyor lan?
Boks eldiveni alalım 104'e.
Ne yapacağız oğlum? Birbirimizi döveceğiz.
Oğlum evde lazer var lan.
Al hadi al.
Hop böyle hop böyle hop böyle.
Beyler bu ev tuzaklı lan. Ya bak bu iki salak niye gelmiyor kanka?
Şişe yok mu oğlum burada? Şişe fırlataraktan hazır. O ne lan?
O ne lan?
<laughs> Adam AWP açtı beyler.
Vereyim mi? Vereyim mi? İstiyor musun?
Eldiven takmış bak salak bütün parayı harcayıp.
Bak bana. Ya bana vurma onları. Aman onlara vur.
Oha.
Bir, bak bize vurmaya geliyor, duydun mu? Kanka vurma. Kanka vurma bence.
Tamam tamam al kanka al al. Al.
İstemiyorum istemiyorum. Dolu benim envanterim.
Bu kadar geldi mi kanka?
Ananı bacını.
Oğlum her şeye zam gelmiş bu oyunda ya.
Kes lan.
Diğer oyuncular bekleniyor.
Tamam vurma. Yaratığa da böyle vur. Nasıl açıyor?
Kanka şu
Ne
Oğlum şu.
bak gerizekalı.
oluyor lan?
Bende değil oğlum el feneri. Şey.
Ananı satayım.
Abi ben çıkmak istiyorum.
Squid Game, Squid Game.
Akdeniz akşam. <laughs>
Beyler bayılıyorum.
<laughs>
Ha yok, temizleme şeymiş.
Oo dur.
Neyse bayağıdır.
Bak kesin ölecek biri amına koyayım.
Abi ben yanlış yaptım.
İki tane bamti. Oğlum bu eldiven bir tane yumruk atayım mı lan size burada?
3. Dur dur. Allah sizin kafanızı. Ölen var mı? <laughs> Ölen var mı?
Gerizekalılar.
Ölen var mı?
Kanka taradılar bunları.
Gel gel, ben de şey var, ZORT var, çağırıyorum.
Ben çağırıyorum çağırıyorum çağırma.
Çağırdım ben bir tanesini.
Birader ilerideki çağırsın. Sen niye en arkadan beni çağırıyorsun?
Kanka 3'ü unutma. 3 4 3 4.
3 yeşil. Ben bunu açtım. Beyler bu kuleyi açtık ha.
Tamam tamam çıkalım hadi.
4 mavi. 3 yeşil.
4 mavi.
Be.
2 sarı.
Baştan söyle, bir ne?
2 sarı.
Bir ne oğlum? İkiyi yazamıyorum ki.
Biri söyleyeceğim.
Bir yok.
Bir yok burada.
1 kırmızı.
Evet. İki ne? İki sarı.
3 yeşil. 4 mavi.
Dört siyah mı?
4 mavi.
Ananı.
Lan oğlum.
Hay ananı bacını. <laughs> Tövbe estağfurullah. Sağ olun kankalar. Eşyalarım nerede benim? Teşekkürler.
Ay be.
Gelin lan buradan gideceğiz gelin.
Samanlıktan kaldıramadım. Samanlıktır hadi. Ya oğlum ben hep Slenderman gözüküp duruyor ya.
Korkman kuzum. Lan bir şey geliyor.
Lan oğlum.
Kasap şoförler her yerde ya.
Kanka Ankara trafiği olmuş burası.
Selamun aleyküm.
O ne lan? Furkan.
Ne?
O ne lan?
Kanka bize doğru geliyor bu.
Evet. Ne yapacak?
Kaç oğlum kaç.
Ya gelsin bir şey olmaz, ne yapacak? Tepiniyor.
Nereye gidiyoruz oğlum? Kırmızılara mı gidiyoruz zaten?
Buradayım ben. Gelin burayı halledelim. Baki. Baki. Vay ben sizin kafanızın yayını. Bunlar nasıl öldü?
Gel kanka. Kanka bunların içeri araba girdi, ezdi bunları.
Şaka yapıyorsun ya. Yok mu şey?
Var mı çağırman?
Bende yok. Alabiliriz ama şurada üfleme şeyi var.
Bu ayak ne yapıyor?
Kanka bilmiyorum, takılıyor kafasına göre. Furkan araba geliyor. Furkan.
Can anyone hear me?
Evet.
Nereden geldi? Sahte lan bu.
Değil değil.
Benim kartımı gösteriyor oğlum, sahte bu.
Lan. Oğlum.
Şifreyi söyle.
Aç yan hadi şurayı gel.
Bakiye ezdi herhalde.
Baki öldü o zaman.
Baki bekleyeceğiz oğlum şey para bulduğumuzda şeyden söyleriz.
Evet dedi. İçeride vardır kanka, içeride vardır. Aa var var, önümüzde var kaldırma. Biri kaldırsın.
Tamam ben aldım kaldırıyorum.
Ben bunu biliyorum ya.
Ben içeri girmem bu arada.
Niye?
Ben de girmem.
Niye ne oluyor?
Bilmem abi de girmem ben ama oraya.
Kanka.
Ne oluyor Vatan?
Kanka çok fena bir jumpscare var.
Şaka yapıyoruz. Baki atlasana içeri. <laughs> Baki.
Bir dakika kanka şunu bir düzelteyim.
Şu içeri bir atla kankalı.
Ne? Bu burada jumpscare değil lan herhalde bu, yanlış hatırlamıyorsam.
Aha gel buraya.
Allah'a emanet ol.
Gel buraya.
Amanin de yarim gitti, kalmadı kollarım.
Vurun piçe, vurun piçe.
Lan ne diyorsun lan?
<laughs> Tutmayın küçük enişteyi.
Dursana bir yumruk atayım.
Lan, lan oğlum.
Sikerim bak vurma bak. Aman vurdum.
<laughs> Vatan. Vatan bas tuşa bas.
Lan sen kimsin?
Baki benim.
Seslere bak amına koyayım.
Vatan içeride kaldı. Onunu. Vatan içeride kaldı.
Vatan. Vatan ben de giremiyorum lan.
Aha vatan da küçülüyor.
Beyler. Ne oluyor ya?
Ne haber lan?
Hoş geldin.
Oğlum bunların sesi niye?
<laughs>
Ola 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 ola. Ola ola ola.
El feneri itiyoruz, gelin lan.
Nasıl el feneri kardeş?
Abi.
Gel lan gel.
Oğlum neredesiniz?
Oğlum delikten içeri gir.
Lan beni bekleyin, kapkaranlık oğlum.
Gel.
Vatan sür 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 <laughs> sür sür.
Bana şey tuğlaya düşmüş gibi kollar.
Ya ne diyorsun ya, ne diyorsun?
Şey diyeceğim. Envanterinizi kullanamıyorsunuz değil mi?
Yok hayır.
Biri tutmuyor bak birileri.
Bu kadar mı? Ha.
Allahümme salli.
Kaçın. Bilmiyorum, haberim yok da varmışlar. Ama Furkan evde geldiyse Furkan'la haber oldum. Halam gibi geldi mi? Yok Furkan.
Gelmedi gelmedi.
Kanka kaç.
Önümde koşan kim?
Benim. En öndeki benim.
Tamam.
Sola. Sol sağ. Sol. Zıpla. Zıpla.
Kanka imdat ya. Allah.
İmdat yine imdat oğlum. Biri kaldı lan. Biri kaldı içeride beyler.
Yazık.
Tek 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 girelim. Baga girmeyelim. Baga girmeyelim arkadaşlar.
İçeride kalan kim?
Vatan büyük ihtimalle.
Kim?
Çık la hadi. Furkan.
Oğlum çıksın.
<laughs> Çağır çağır.
Atlanı çağırıyorum ya.
<laughs> Ölmüş salak. Ölmüş salak. A vurmasanız ya bırakın beni lan, gidin çıkın şuradan.
<laughs> Abıcık ubıcık.